Bir aydır sahada yoktu. A Milli Takım Teknik Direktörü Vincenzo Montella, Fenerbahçe kadro dışı kararı nedeniyle yaklaşık bir aydır sahaya çıkmayan İrfan Can Kahveci'yi İspanya ve Bulgaristan maçlarının kadrosuna almıştı. İtalyan teknik adamın bu kararı neden verdiği belli oldu. İşte M O N T E L L A N I N çağırma sebebi. Sabahta yer alan habere göre, Montella, İrfan Can Kahveci'nin takım içinde örnek bir figür olduğunu düşünüyor. Deneyimli çalıştırıcı, Kahveci'nin takıma sürekli ve ciddi katkılar yaptığına inanıyor. Bu nedenle Montella, Fenerbahçe'de kadro dışı kalsa bile tecrübeli futbolcunun takımla birlikte olmasını istedi. F E N E R B A H Ç E Y E'de bir mesaj. Öte yandan Montella'nın bu kararının Fenerbahçe'ye de bir mesaj olduğu iddia edildi. İtalyan teknik adamın İrfan Can Kahveci'yi kadroya alarak sarı lacivertli kulübe, futbolcunun önemini ve kaybedilmemesi gerektiğine dair mesaj yolladığı vurgulandı. Gol veya asist üretemedi. İrfan Can Kahveci, Fenerbahçe formasıyla bu sezon on iki maça çıktı. otuz yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda gol ya da asist katkısı veremedi. Piyasa değeri altı milyon euro olarak gösterilen İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe ile iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi bulunuyor.